Small Kitchen kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere profiterol tarifi vereceğim. Gelin tarife geçelim. İlk olarak hamurunu yapmaya başlıyorum. Tencereye suyu koyuyorum. Su koyduğum tencerenin içine tereyağımı koyuyorum. Ardından karıştırmaya başlıyorum. Tereyağı ile su kaynayınca bir çimdik tuz ekliyorum. Bunu ekledikten sonra topak kalmaması için iyice karıştırıyorum. Hamurumuz bütün hale gelince kaşığın tersiyle eziyorum. Bu işlemde hamurun dibi tutmalı. Hamurun dibi tuttuktan sonra ılınmaya alıyorum. Şimdi profiterolün iç kremasını yapmaya başlayalım. Tencereye sütü, şekeri, yumurtayı, un ile nişastayı ekliyorum. Ve ardından iyice çırpmaya başlıyorum. Bu kremayı kıvam alana kadar pişiriyorum. Krema kıvam aldıktan sonra içine tereyağı atıp karıştırıyorum. Bir pakette şekerli vanilin ekliyorum. Karıştırdıktan sonra ılınmaya alıyorum. Ilınan profiterol hamurunu yumurtalar ile iyice çırpıyorum. Buradaki püf nokta yumurtaları teker teker eklemeli ve iyice çırpmalıyız. Profiterol hamuru artık hazır. Şimdi hamurumuzu sıkmaya başlayalım. Ben hamuru torba ile sıkmak istedim. Siz dilerseniz kaşık ile koyabilirsiniz. Hamuru 180 derecede önceden ısıtılmış fırında 40 dakika boyunca pişireceğim. Hamur pişerken ılınan dolgu kremasının içine bir paket krema ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Çikolata sosunu yapmaya geçelim. Çikolata sosunda ben hazır karışım kullanmaya tercih ettim. Hazır karışım kullanmayı sevmeyenler kendileri yapabilir. İstediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Ben bu şekilde servis ettim. Videoyu beğenip kanalı takip etmeyi unutmayın. Deneyecek herkese afiyet olsun.